Evet, doğru, biraz acemlikten dolayı.
Rahat ol.
Neler gördüm bu hayatta, bir gün ah of demedim.
Evet.
Bakın bu şiiri nasıl yazdım. Yorum da bekliyorum. İsmet İnönü ayakta, Atatürk de oturmuş. Burada cemaatini de geçmişlerine Allah rahmet eylesin. Kanı kanı. Bu mübarek devlet büyüklerimize de Allah rahmet eylesin. Şimdi şiire geçiyorum. Süründüm, zarar vermedim. Nice çileler çektim. İnsan hakkı olur diye ben mahşeri düşündüm. Birikti ömür hayatım, döktü kalem kağıda. Neler gördüm bu hayatta, bir gün ah of demedim. Yazmış kudretin kalemi, ne de güzel yaratmış. Kullar hulusi kalbiyle teslim olanlar ermiş. İyi olursa niyetler zikir menzile varmış. Neler gördüm bu hayatta, bir gün ah of demedim. Gökçeoğlu istiyordu. Dilekler de diliyor. Onu bildim. Ona teslim, Hakka gönül veriyor. Varlığını hissediyor. Sevdasına yanıyor. Neler gördüm bu hayatta, bir gün ah of demedim. Bu videonun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere de geliyor.